Bazı hikayeler vardır, sadece anlatılmaz, insanı durdurur. Gün içinde yüzlerce video izliyoruz ama çok azı akılda kalıyor. Çoğu eğlenceli, çok azı ders veriyor. Bu kanalda ibretlik hikayeler, unutulmuş destanlar ve geçmişten bugüne ışık tutan efsaneler anlatılıyor. Çünkü insan değişir ama yaşanan dersler değişmez. Bir hikaye bazen yapacağın bir hatayı engeller. Bazen bir söz yıllar sürecek bir pişmanlığı durdurur. İşte burada anlatılanlar tam olarak bunun için var. Her hikaye özenle seçiliyor, her anlatı hayatın içinden bir ders taşıyor. Kimi zaman hüzünlü, kimi zaman sarsıcı ama her zaman gerçek. Eğer bu anlatılanların devam etmesini sen de istiyorsan, kanala destek olmanın en güçlü yolu burada kalmak, bizimle olmak. Abone olarak bu hikayelerin daha fazla insanlara ulaşmasını katkı sağlayabilirsin. Unutma, bazı hikayeler geçmişi anlatır, bazıları ise geleceği kurtarır.